Hepinize merhaba dostlar. Bugün Legends of Runeterra'nın yeni bölümüyle karşınızdayım. Dün videosunu attım. Anivia destesini göstereceğim. Yine onunla oynayacağım. Efektif maçlar atmaya çalışacağım. Anivia'nın böyle ön planda olduğu, güzel oynadığımız. Destenin amacı Anivia'ya bakıyor. Öncelikle Anivia'yı anlamamız gerek. Anivia'nın son nefes özelliği, yani öldüğünde etki eden özelliği yumurta Anivia haline dönüşmesi. <clears throat> Yumurta Anivia hali de eğer tur başında aydınlanmışsan, yani on manaya ulaşmışsan Anivia birimine geri dönüşmesi ve seviye atlamış halinde dönüşmesi. Bu da bize Anivia'yı öldürdüğümüz zaman Anivia'nın aslında yumurta Anivia olarak döneceği, eğer ve on mana üzerindeysek sonraki tur yine bir tane daha Anivia'mız olacağı anlamına geliyor. Biz de bunu şöyle kombolayacağız. Mesela elimizde ruhları sök var. Bir dost birimi öldürüp iki hayali kopyasını çağırırsın. Bunu Anivia üzerinde kullandığımız zaman on mana üzerinde öldürdüğümüz Anivia yumurta Anivia'ya dönüşecek. İki hayali kopya Anivia oluşacak. Sonraki tur başında o hayali kopyalar ölüp onlar da yumurta Anivia'ya dönüşecekler. Evet, hayali Anivia'lar öldüğü zaman normal yumurta Anivia'ya dönüşüyorlar. Sonraki turun başında da üç tane yumurta Anivia'mız çatlayıp üç tane Anivia'ya sahip olacağız. Çok güçlü bir combo olacaktır bu noktada. Bunun dışında <clears throat> bizim için destek olacak ekstra büyüler var. Geri kalan kehanet şahini, işte fasılasız gözcü, donuk vadi okçusu, bunların hepsi bizi erken oyunda Anivia'ya karşı tutabilmek için, Anivia'yı getirebilene kadar tahtaya, bu seviyeye ulaştırabilene kadar bizi tutsun diye. Avarosa tuzakçı, özellikle ani donduruş, buz diş şamanı, bu, bu tür kartlar bizi geç oyuna atmaya çalışıyorlar. Elimizde intikam büyüsü var, rakibin şampiyonlarını elden çıkartmak için. Ruh gözcüsü var. Anivia öldüğü zaman, yumurta Anivia'ya dönüştüğü zaman yine ölmüş sayılıyor. O yüzden ruh gözcüsü direkt bir Anivia diriltiyor bize. Son olarak elimizde bir tane afet var. Bu da <clears throat> tahtayı sıfırlaması için gerekli bir kart. Kışın soluğu da var. Bu da yine geç oyunda büyük atakları tutabilmemizi sağlıyor elimizde. Bu Anivia destesinin dışında bir tane daha Anivia destem var. O da en aşağılarda olması lazım. Şöyle bakalım. O da burada. Bu destede de çok bir farklılık yok. Sadece biraz daha dengeleştirmeye çalıştım elimden gelince. Aslında çeşitlenip güçlendirmeye çalıştım. Mesela araştırmacıların, yani işte kaşif büyülerini getirebilen kartların çok efektifliği var. Çünkü kaşif büyüleri çok güçlüler. Onun dışında işte afettir, kritik büyülerdir. Bunların sayısını falan arttırmıştım. Bir tane bununla oyun oynarız. Bir tane diğer desteyle oynarız. O yüzden Vol iki ile başlayabiliriz.
Bir rakip aratalım bakalım. Şimdi bir rakibimizi bulduk. Janna oynuyor. Ben bu desteği biliyorum ya. <clears throat> Keşke destemizin kaşifli versiyonuyla oynasaydık, en azından daha iyi olurdu bizim için bu. Ama neyse. Halletmeye çalışacağız. Bunu da atalım. Tamam. Şimdi Janna destesinin olayı da şey. Batık Tapınak'la durmadan kart çekip çok güçlenmek. <clears throat> Batık Tapınak'ın özelliği elindeki bütün kartları yere atıp destenden rastgele bir kart sayısı fazla kadar kart çekmeni sağlaması her tur başında. Sıfırdan kartların oluyor yani. Bakalım ne yapacağız. Kopyaladığı kartlar oldu. Yani bizi zorlayacak bir eşleşmedeyiz şu anda. Ruh hasadıyla Janna'yı alabiliriz. <clears throat> Elimizdeki intikamlarla alabiliriz. Bakalım. Ama destenin asıl olayı Janna değil o kadar. Tuzakçı oynayalım.
Sabır.
Şimdi
Ensesindeyim.
bir şey oynamazsa güzel. Demek ki istediği kartlar elinde değil hala. Yani bunu değişik. Pas geçeceğiz. Ruhların söklerin bu kadar erken gelmesi güzel ama Anivia'mız yok elimizde. Onu bir ele geçirmemiz lazım.
Derin bir nefes al ve Janna diye haykır.
Evet. Şimdi Janna'yı direkt intikamla mı alsam, ruh hasadıyla mı alsam? İntikamla alalım Janna'yı. Hiç uğraşmayalım. Bunun bu şampuanıyla hiç uğraşamayız.
Son bir nefes.
Şimdi saldırmaz büyük ihtimalle zaten. Ha yani. Şimdi saldırabilir. Bu kadar neyi düşünüyor ki acaba? İki manaya yani oynasa keşke biraz. Yani güzel.
üç tane kart çekti adam ya. Janna'nın savurduğu kartlar geri geldi ona. Eli şu anda biraz daha dolu. Tuzakçıyla Yeti'yi oynamayı düşünüyorum bu noktada ama. Bir tuzakçıyı gösterelim.
Yakaladım.
Bakalım o ne atacak. Yani şu hamle ne kadar korkutucu anlatamam. Yani bu olayı biliyoruz zaten. Ruhlarını sök, yavru asfalt, tuzakçı, ruh gözcüsü, ruh hasadı, kehanet. Güzel. Hepsi bizim erken oyunda hemen hemen işe yapacak kartlarda. Son altta olması zaten kötüymüş. Ama adam bizim destemizi bitirmeye mi çalışacak? E öyle yapsaydı daha farklı bir deste oynardı.
Olamaz.
Oynayalım bakalım.
Beklediğim yeter.
Evet, devam edelim. Ruh hasadıyla Janna atıldığı zaman tuzakçıyla beraber Janna'yı <clears throat> kaldırabiliriz oyundan ama adam ne yapacak ki? Çok değişik oynuyor. Herhalde istediği hiçbir şey elinde değil yani. Öyle oynuyor. Turu bitir diyor direkt. Afet yani. Bizim bekliyor adam. Elinde afet olabilir. Tam dokuz mana. Ben varım, turu bitir.
Etkisindeyim.
Şöyle bir on bir vurmayı deneyelim. Büyüleriyle bile tutmadı. Çok ilginç. Yani. <clears throat> Önce şamanı gösterelim.
Freljord'un asıl hükümdarı kış.
Hortla.
Aramızdalar. Ne yakaladık?
Bir tane daha yeti. İki manaya artık bir şey yapamaz zaten. Turu bitirelim. Biz de fazladan o Anivia'yı çektik.
Buz bana her şeyi gösterir.
Ya bu oyun bitti herhalde ya. Çok zor olmadı sanki. Adam için biraz kötü gitti her şey. Evet evet. Ölümcül sularla bizim elimizdeki kartları bitirmeye çalışıyor anladığım kadarıyla. Bakalım neleri almış elimizden. Tarihçi, yardıma koş, gözcü falan, ani donduruş, Anivia. Anivia kötü oldu, gerisi sıkıntısız. yedi manaya Anivia'yı öldürebilir ama yumurta Anivia'dan kurtulamaz. O yüzden böyle oynayalım.
Geçmişten bir tehlike yaklaşıyor.
<clears throat> Yumurta Anivia olarak geri dönecek Anivia'mız.
Yarın yine yanında olacağız.
Tur bittiği zaman ben saldırdığımda nasıl tutacaksın? Bu bir merak konusu yani. Oyun bitti büyük ihtimalle.
Damarlarımızda buz akıyor.
Hiç onu oynama şansı vermeden biz direkt saldıralım. Hadi Anivia'yı da tutalım arkada. Bitti oyun. Aha. Ne yapacaksın? O ne? Elinde bir şey saklıyor ama o bir şeyler saklıyor. Ya büyülerle kesmeyi deneyebilir. Ataktaki dört ünitemizi. Onun dışında yapabileceği pek bir hamle kalmadı zaten. İki tur sonra yani ben saldırdığım zaman oyunu bitireceğim zaten de. E, tam sekiz yiyorsun bu sefer de. Ya oyunu bitirmeyelim. Tamam mı bak. Hadi biraz adamla uğraşalım. Hadi. Ben demeden oyun bitmez diyelim adama. <laughs> Adam umarım anlamıştır başına gelecekleri.
Ee, bu, bu, bu ses de ne?
Hala soylu falan atıyor. Şimdi turu geçmek zorundayız zaten. Adam da geçecek. Hala hasadım var. Anivia seviye atladı.
Yeni bir çağ başlıyor. Buz bana her şeyi gösterir.
Şimdi adamla oynayacak bakalım. Yardıma koşu Anivia'yı bir kez daha getirebilirim. Ruh közcüm var. Anivia'yı diriltebilirim. Közcü artı iki defa zaten ruhlarını sök yapabiliyorum.
Kay yok. Artık kötü Kay var.
Bakalım. <clears throat> Adam bu desteği bilmiyor olabilir. Yani tamam. Bunu kullanması saçma oldu ama neyse. İki manaya atabileceği hiçbir şey de yok ya.
Aha, hayır, hayır, hayır.
Bu ne yapıyor? Ona bile bloğa çıkmayacağız. Ruhlarını sökle bir kez daha Anivia'ları çoğaltacağım.
Buzla değil.
<clears throat> Bu adam şimdi olacakları görecek. Şimdi hayali Anivia'lar ölecek. Yumurta Anivia'lar gelecek. Sonra bu beş Anivia'nın hepsi de dirilecek.
Ah! Freljord'un ebedi muhafızı.
Ah.
Şöyle full bir atağa çıkalım. Anivia'larla çıkalım hatta sadece. <laughs> Hala kopyalar falan atıyor. <clears throat>
Lütfen, ben mühim biriyim.
Şimdi bu oyunu böyle kazandık. Çok da yapabileceği bir şey yok. Şöyle. Bu Anivia destesi gerçekten mükemmel yani. Üç fırtına aynı anda gidiyor. Bu böyleydi. Resmen göstermek için oyunu uzattık adamla ama daha fazlasını da yapabiliriz.
Yolumuz tekrar kesişene kadar.
İkinci maçta görüşürüz. Şimdi <clears throat> sıradaki rakibimiz Ruan Raif'miş. Elim çok kötü geldi açıkçası. Bu eşi LeBlanc'ı nasıl tutacağım hiç bilmiyorum valla. Soluk dursun. Şöyle yapalım bakalım. İntikam güzel. Buz tuttur gelse güzel olur çünkü LeBlanc'ın şu beşe ikilik duruşunu görüyor musunuz? Bizim için çok sıkıntı. Geçen LeBlanc Rework gelmişti. Yapılan LeBlanc Rework Arcane'e göre yapılmıştı. Güzeldi ama bu LeBlanc da çok iyi. Bu da yapılabilirdi. Bilmiyorum ya da Lore'daki de değiştirilebilirdi. Bir dengesizlik var ya. Riot tarafında hani bir şeylik var.
Bir işin doğru yapılmasını istiyorsa...
Keşke bu oynasa böyle kartları bitse.
Benim param benim kurallarım. <laughs>
Benim, benim aşırı kötü. Aşırı aşırı kötü. İntikamım var ama.
Normalde adam tutarım ama...
Ya elimizdeki mana fazla kalacak. Şöyle bir mana taşı alalım. Üzüleceğiz yoksa.
Üst olur.
Dönüştürücü de güzel. Ben pas geçeceğim burada. Adam da geçebilir. Her tür ilk defa... <laughs> Adam bizi batırmaya çalışıyor.
İki boş mana taşı alarak bayağı öne geçtim aslında ama bunu kullanabilecek miyiz bilmiyorum. LeBlanc oynarsa elimde intikam var. Onu bekleteceğim.
Tüm dünya tek oka bağlı.
Ashe oynadı. Ashe o kadar bozar mı beni? Şimdi saldırdığı zaman Anivia oynarsam buz tutturacak Anivia'ya. Anivia'yı oynadık. Bir tur geçti, sekiz mana olduk. İntikamla bir şeyler yaparız. Bir tur geçti, dokuz mana olduk. Yani büyü manalarını hesaba katıyorum ama afet falan düşünüyorum maksimum. dokuz manada ruhları sökü kullanmam lazım iki tur sonra. Yani önümüzdeki turlardan birinde Anyway, sonra da bunları kullanmam lazım. İntikamla uğraşmadan Anivia'yı silelim. Çünkü güçleri beş artı olan bir dost birimi saldığında silahlanacak. Tekrar silahlan. Bu sefer bayağı hasar vuracak bize.
Kabileleri birleştir.
O yüzden bununla uğraşmayalım hiç. Şimdi pas geçelim.
Üst olur.
Adamın LeBlanc'ı gitti elinden, güzel. Şimdi sekiz manayız. Adam da... Hmm. Anivia'yı çıkartalım mı? Çıkartalım.
Fırtına yaklaşıyor.
Daha demin kontrol çok elimizdeydi ama şu anda biraz saldım çünkü Anivia'yı böyle efektif kullanabilmek için bu hareketi yapmamız lazım.
Bana buzla kaplı bir dünyanın sükunetini ver.
Tamam, şaman oynaması süper oldu. Elindeki iki manayla bizi yoracak bir hareket yapamaz büyük ihtimalle. Maksat elindekini üniteleri zorlamak olsun diye bir Anivia saldırısı yapalım mı?
Fırtınalar estiririm.
Yapalım. Yani bununla karşılık... Aa, hiçbir şey de vermedi.
Ebedi soğuk, ebedi huzur.
Ne ilginç adamsın sen kardeşim. Sen önümüzdeki tur bir unit oyna da afetle alayım canını.
Benim param benim kurallarım.
Gene LeBlanc'a gitti elinden. Önümüzdeki tur çok güçlü böyle hoş bir şey oynasın da bari şey yapalım. Afetle her şeyi elinden alalım. He. Çakal. Bunu kullanacak. Biz şöyle bir üfleyelim o zaman tahtaya. Aslında ben bunu afet atacaktım. Niye üfledik ki?
Onları buzla.
Beynim onu düşündü ama bunu attım. Çünkü şey, hasar arttırmalı bir büyü verirse başımıza bela alırız diyeceğim de. Yani sonraki tur zaten yumurta Anivia dönüşecek. Ruh közcüsü var. Hallederiz ama şu anda bunları çoğaltmak istiyorum. Keşke bir manam daha olsa. Adamın aklı şaştı zaten.
Freljord'u birleştireceğim.
Öyle oynama ya.
Aslında bura hamle bu ya. Burada bu hamle yapılmalı. Bu sayede şimdi tahtada hem yumurta Anivia hem de iki tane daha Anivia'mız olacak.
Belki yine birlikte olacağız.
Adamın atağını tutarız diye düşünüyorum ya böyle yaparsak. İki manası kaldı çünkü elinde. Onunla bunu çekecek ama bu vurmayacak. İki manaya buna hasar evet vuramayacaktı zaten belliydi. Evet, adam da farkına vardı durumun.
Hep birlikte.
Şimdi Anivia seviye atlayacak. üç Anivia da dirilecek.
Gün bizimdir. Gün bizimdir.
Gün cidden bizim. Şimdi adamın on manası var. Freljord ve Noxus'ta birim öldürmeye yönelik kartlar var. Bu noktada nasıl oynamalıyız bu adama? Bence dokuz mana da kalıyorken elimizde ruhlarını sökle bunu da bir şop kopyalayalım. Freljord Noxus'ta büyü engelleyen çok bir şey yoktu. Hiç yoktu diye hatta biliyorum ama zaten o da şaştı kaldı şu anda, ne yapacağını bilmiyor büyük ihtimalle. Mana taşlarıyla çok hızlı bir şekilde on manaya ulaştık. Adam daha sekiz manada. Toplamda beş Anivia var şu anda tahtamızda. <clears throat> Şu kart adamı çok bozdu. Durmadan elinden LeBlanc'ları atmasına sebep oldu. Çok da iyi bir oyuncu değil ama. Şimdi bakalım rakibimiz ne yapacak?
Piyonlara bir usta gerek.
Şöyle yapıp direkt bir atak başlatabilirim.
Kar, rüzgar ve buz.
Afet atabilirim. <clears throat> Şimdi eğer bakın saldırırsak hayaliler ölecek.
Fırtınalar estirelim.
Elindeki altı manayla bunları kesmeye yönelik bir şeyler atabilir. Ama daha demin de atmadı. Solukla hiç uğraşmamıza gerek yok. Çünkü zaten bu Anivia'ların hepsi saldırı yetenekleri sayesinde iki iki herkese vuracaklar. Yani sekiz toplamda zaten şu an tahtadaki herkese sekiz vuracaklar. Buraya da sekiz vuracaklar. Közcüyü de oynamaya gerek yok. Dedim belki afet oynayıp sıfırlayabiliriz ama bu yumurta Anivia'ya yazık olacak. O yüzden biz direkt saldıralım.
Vatanım için.
Anivia'nın vatanı için saldıralım bir. Bunu bir şekilde tutabilecek mi hiç sanmıyorum ama büyüsü falan varsa belki. Çünkü şu anda tahtada gördüğümüz bütün üniteler bu buz fırtınalarıyla ölecekler.
Ödeme alıyor musun?
Senden güzel totem olur.
Geri çekilmek yok.
Güzel. Üniteler dövüş esnasında, yani savaş esnasında ölecekleri için burada duruşları kalacak. O yüzden Anivia'larımız saldıramayacak. Kendi hasarlarını vuramayacaklar. Olay o.
Sanırım bizim rakibimizin durumu çok kötü ya. Böyle oynadığına göre.
Ah, sırtım ürperdi.
Şu Anivia'ya var ya, bayılıyorum ya. Şu saldırısına. Çağırdığı ölümsüz birimlerin yine arkada ölüşü. Zaten teslim oldu.
Yolumuz tekrar kesişene.
Evet arkadaşlar, bu da böyle bir desteydi. Anivia destesinin daha çok uygun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip yorum yapabilirsiniz, belirtebilirsiniz bunu. Güçlü bir deste. Özellikle bu efektifliğine bir anda Anivia'ların çoğalıp böyle buz fırtınayla ortalığı dağıtmalarına bayılıyorum. Ben Ejder oynarken bir ara karşıma böyle bir rakip gelmişti. Ben de anlamamıştım hiç olayını adamın. Ama adam beni öyle bir tarumar edip bitirdi ki oyunu. O gün anladım işte. Anivia güçlü bir deste. Ben daha çok bu Vol ikiden ziyade, yani <clears throat> erken oyuna daha yönelik olandan ziyade şunu öneriyorum. Şu Vol üçü. Oynaya bastım pardon. Vol üçü öneriyorum. Bu daha dengeli geliyor bana. Hem de işlevsel kartlar da daha çok var. Şunlar gibi işte, bunun gibi. O yüzden bu deste daha iyidir. İzlediğiniz için teşekkür ederim o zaman. Biraz hastaydım, kusuruma da bakmayın. Sesim bazen çatlak ya da kötü çıkmış olabilir. İlginiz, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, hoşça kalın.